Bu bütçe yerli ve milli değil denildi. Bu bütçede yerli ve milli otomobilimiz var, İHA'larımız var, SİHA'larımız var. Ancak şerefli Türk ordusuna satılmış diyecek kadar alçak şahsiyetsizler bu bütçenin içerisinde yok. Milli ve manevi değerlerimize alenen saldıran oluşumları ahlaksızca meşrulaştırma çabaları bu bütçenin içerisinde yok. Bu bütçede kadınlar yok diyorlar. Bu bütçede elbette kadınlar var ancak bir kadın tacize ve tecavüze uğradığında sessiz kalan, üstünü örtmeye çalışan, hatta olabilir böyle şeyler diyecek kadar ahlaksız zihniyetler de bu bütçenin içerisinde yok. Bu bütçede gençler yok, çocuklar yok deniyor. Bu bütçede gençlerimiz de var, çocuklarımız da var. Fakat eli kanlı terör örgütü PKK bebekleri katlederken, genç kızları dağa kaçırıp tecavüz ederken, küçücük çocukları canlı kalkan olarak kullanırken sessiz kalan ve onlara destek veren alçak ve namussuzlar da bu bütçenin içerisinde yok. Belediye seçimlerini kazanır kazanmaz verdiği namus sözünü unutup belediyedeki çalışan işçi kardeşlerimizi kapının önüne koyan yalancı ve namus fakiri zihniyetler de bu bütçenin içerisinde yok.
Düzce AKP'de bir kadının yıllarca sistematik bir biçimde cinsel istismara uğradığı ortaya çıktı. AK Parti Düzce Merkez İlçe Başkanı DA, AKP il yöneticileri diye devam ederim. Dönerim Taşkesti AKP Belediyesi'nde iş bulma vaadiyle buluştuğu TD'yi zorla alıkoyup taciz ettiği iddiasıyla tutuklanan Mudurnu ilçesi AKP'li Taşkesti Belde Belediye Başkanı SA 25 yılla yargılanıyor derim. Kovancılar'daki, Elazığ Kovancılar'daki tacize girerim. Tunceli Ovacık'ta zihinsel engelli 15 yaşındaki kıza tecavüz suçundan AK Parti eski ilçe başkanı RÇ 17 yıl hapis cezası derim. Uzatırım, uzatırım, uzatırım. Ve sonra bunlara bir şey yapmayanlar alçaktır, namussuzdur. Bunları söylerim. Ama bu ne bana, ne meclise, ne dinleyene bir şey kazandırmaz ve utanç verici olur. Bazı kavramları hele hele günlerdir tekrarlanıyor.
İyi ki söylemediniz.
Sayın Başkanım, hele hele bu meclisteki milletvekillerini kastedip yiğitsen adını söylersin. Ama dönüp de efendim elbette istismar olur diyen namussuz. A Haber'in yaptığı montaj beni ilgilendirmez. İstanbul'un kadim ilçesinden ismini alan çok değerli milletvekilim. Biz senden o kadim ilçenin kültürüne, ahlakına uygun bir tutum bekleriz.
Demeyeceğim Eyüp kardeşim, sana söylüyorum. Ve senden bekleriz ki bizim milletvekilimiz Sera Kadıgil elbette olur. Bu kadar eğitimsizliğin, bu kadar sıkıntının, bu kadar köylü politikanın olduğu yerde CHP'de de olur, AKP'de de olur. Önemli olan hep birlikte mücadele etmektir. Ve biz bu konuda tavizsiziz. Herkesin öyle olması lazım dediği konuşmanın ilk cümlesini alıp bir kadın milletvekiline namussuzlar dersen bu yiğitliğe de sığmaz. İsmini aldığın ilçenin yetiştirdiği bir evlada sığmaz. Devam edeyim. Ali Mahir Başarır. Gözünün içine bakıyorum.
Tamamlayın sözlerinizi.
Bitireceğim başkanım. Söylenecek çok başka şey var ama bunu çok önemli bir görev addediyorum. Ordu satılmış diyen alçak diyorsun. Bunu kime dediğini söylemiyorsun ama ordu satılmış diyor ve ardından diyor ki tank palet fabrikası için dedim diyor. Ordumun bir tane postalına satılmış demem, bırak Mehmetçiği diyor. Günlerce haksız linç yiyor. Rahmetli anası günlerce oğlum öyle dememiş, niye böyle diyorlar diyor. Biz 2 gün önce Ali Mahir'in anasının cenazesindeydik be Eyüp kardeşim. Allah'tan kork. Bu vicdansızlığı ben senin ailene yapmam, yaptırmam. Söylediğin sözün ilk paragrafından lanet olası bir troll. Eriyorsunuz, oy kaybediyorsunuz. Lanet olsun. İktidarı kaybedelim, dünyayı kaybedelim ama bu troll aklının peşine takılıp da vicdanı kaybetmeyelim be Eyüp.
Bizler milletin bütçesini yapıyoruz. 19 bütçe. 3. Cumhurbaşkanlığı hükümet bütçesi. Ve her bütçe milletimizden tam not alıyor ve her çıkan kürsüye milletin bütçesine akıl almaz hakaretler ediyor. Biz sessiz kalacağız, susacağız. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Şimdi bakıyorsun. Burada Eyüp kardeşim çıkmış. Kürsüden, bu kürsüde yapılan yalan, yanlış iftiralara cevap veriyor. Bunun üzerine bağıracaksınız, çağıracaksınız, bizden de yutmamızı bekleyeceksiniz. Hayır. Bakınız Eyüp kardeşim buradan ne diyor? Diyor ki milli ve manevi değerlerimize alenen saldıran oluşumları ahlaksızca meşrulaştırma çabalarına Bütçede yer vermiyoruz. Bir saniye geliyorum. Geliyorum, müsaade edin. Müsaade edin. Müsaade edin. Ben silahlı kuvvetlerimize laf ettirmem. Savunacağız. Bağıra bağıra savunacağız. Öyle yok. Lütfen kalkıp burada bu kürsüde saatlerce saldırıda bulundular. Bunları sineye mi çekeceğiz? Ben şu anda bakınız Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada bende 25 kalem var. 25 kalemde yapılan o kadar taciz iddiası varsa biz çıkın deriz ki burada bunları sonuna kadar takipçisiyiz. Sessiz kalmayacağız diyorsun demenizi bekleriz. Genel başkanınız çıkıp diyecek ki kadınlara seçim haklarının verildiği günde kadınlar kendinizi koruyacaksınız diyecek ve biz bunu örteceğiz. Bakınız bunun arkasında sonuna kadar takipçisi olacağız. Onurumuzdur, gururumuzdur. Tank palet fabrikası milletin alın teridir. Oradan çıkan tanklar gördüğünüzde aynen İHA'lar, SİHA'lar. Nasıl Azerbaycan'da destanlar yazmışsa oradan çıkan tanklar da Allah'ın izniyle al bayrağımız için, vatanımız, devletimiz ve milletimiz için destanlar yazacak. Ben tank palet fabrikası için söylenen yalanları kabul etmediğimiz gibi onların arkasına sığınarak silahlı kuvvetlerimize hakaret ve iftiraları da asla kabul edemeyiz. Bakın birkaç tanesi değil. Ben buradan evet Eyüp kardeşim gözlerinin içine baka baka söylüyorum. Seninle gurur duyuyoruz. Yaptığın sözün sonuna kadar arkasındayız. Bu bütçenin milletin bütçesi olduğunu bütün dünyaya haykıracağız.
Açalım mikrofonu. Tamamlayın sözlerinizi.
Biraz sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin, madem ki saymak istemiyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin taciz ve tecavüz iddialarına Grup Başkan Vekili bir cevap versin. Ondan sonra da bunları sayacağım. Buyur bakalım. Hadi.
Müsaade edin. Buyurun Sayın Özsoy. Arkadaşlar müsaade eder misiniz sayın vekiller lütfen?
Cumhurbaşkanı yardımcımız geliyor, sen ona öyle konuşamazsın diyorlar. Bakanlarımız geliyor, sen ona öyle konuşamazsın diyorlar. Milletvekilleri konuşur diyorlar. Biz çıkıyoruz konuşuyoruz, böyle konuşamazsın. Siz her şeyi, hayır. Siz her şeyi çıkacaksınız burada söyleyeceksiniz. Biraz önce Hatip haramzadeler dedi. Her türlü hakaret edeceksiniz. Ben hiçbir konuşmamda isim vermedim. Ben ilk
Siz devam edin Sayın Özsoy.
Öncelikle ben kimsenin ismini vermedim. Sayın Grup Başkan Vekili Ali Mahir Bey'den bahsetti.
Sayın Özsoy devam.
Ben isim falan vermedim. Annesi vefat ettiyse Allah'tan rahmet diliyorum. Ama Ben kime dedim biliyor musun? Tecavüze ve tacize uğrayana, sessiz kalana namussuz dedim. Sessiz kalanlar namussuzdur.
Teşekkür ediyorum. Sayın
Eyüp Vekilin, Hatip'in konuşmasının bir kere her şeyden önce iç tüzük 67'ye aykırı olduğunu ve başkanlık divanınız tarafından uyarılması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Eğer bu mecliste alçak ve namussuz lafları bunu halkın takdirine sunuyorum.
Tutanakları iletelim arkadaşlar.
Bir milletvekili çıkıyor öznesiz bir şekilde bütçe anlatması gerekirken alçak ve namussuz da bezenmiş bir konuşma yapıyor. Ahlak dışı bir konuşma yapıyor ve grup başkan vekili de çıkıp bu konuşmayı alkışlıyor. Ben meclis başkan vekilinin her şeyden önce bu konuda iç tüzüğün gerekli hükümlerine göre uyarması gerektiğini önemle belirtmek istiyorum. Eğer öznesi varsa çıksın öznesini söylesin ama temiz bir dille söylesin. Eğer biz halka böyle örnek olacaksak olmaz olsun. Böyle örnek olmak istemiyoruz. Biz bu mecliste daha fazla kişiliği, halkın onurunu, halkın
Tamamlayın sözlerinizi, açalım.
tartışmanın düzeysizliğinin bu hale gelmesinden rahatsızlık duyuyoruz. Eğer A Haber'e ya da kendi yandaş kanallarına malzeme vermek için bu tartışmaları yaratıyorlarsa yazıktır. Gerçekten yazıktır. Yani ben bu düzeye düşmek istemiyorum. O kavramları tekrar etmeyeceğim ama meclis başkan vekili olarak sizden de özellikle bu küfür, argo ve hakaret içerikli aşağılayıcı kavramların hiç kimseye, hiç kimseye kullanılmaması gerektiği noktasında uyarı yapmanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar, Sayın Grup Başkan Vekilinize söz verdim. Lütfen.
Sayın Başkan, biraz önce sadece 3 il 3 ilçeden elimizdeki nottan onlarcasından okuyabileceğimiz isimlerini gizleyerek söyledim. Çıkıp da burada bu partiden bu konuyla ilgili ne olmuş? AK Parti ihraç etmiş, AK Parti görevden almış, geç almış erken almış, bu tartışmalar yapılır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin diyor ya, bir kınasaydınız. Bakın 3 Aralık Perşembe, bundan kaç gün önce, 13 gün önce meclis tutanağı Özgür Özel Olay bahsedilen kişi tarafından kamuoyuna taşındığında gördük ki zaten çoktan disipline verilmiş. Disiplin kurulu toplantıya çağrılmış. Ertesi günde partiden atıldı, ihraç edildi. İstanbul İl Yönetimi gereğini yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi olarak da bu konuda bu ihraçların hızla onaylanması noktasında hiçbir tavizimiz olamaz. Tacizde, tecavüzde, kadına karşı şiddette, bu tip durumlarda sıfır tolerans. Özellikle seninki öyle, benimki böyle tartışmaları ne bu ülkedeki kadınlara ne bu topluma bir şey getirir. Herkes bu konuda failin ve mağdurun kimliğine kör, hangi siyasi partiden olduğuna kör, toplumdaki durumuna kör, kadından yana ve tacizcinin tam karşısında kaya gibi durmalıdır. Özgür Özel tutanak. Şimdi bir muhataplık ilişkisi kuracaksın. Sonra diyeceksin ki bu konuda bir kelime etseydiniz. Meclis tutanakları 3 Aralık Perşembe. Bunu söyledikten sonra siz daha CHP kınamamış, CHP örtmüş, CHP bilmem ne yapmış. CHP'yi burada ben temsil ediyorum. Benim ne söylediğim çok net. İkincisi, kendisini kırmamak için isminin doğduğu ilçeden aldığını, Eyüp ilçesinin ve bu ismin kendisine ne sorumluluk yüklediğini madden ve manen hatırlatarak başladım. Kendisine hiçbir hakaret yapmadan. Ama şunu da hatırlattım. Naci Hoca burada. Naci Hoca sözü alırsa ve suçu işleyenin partisi de kör olursa hepimizin ibret alacağı bir konuşma yapabilir. Çünkü Naci Hoca herhalde şunu onaylamıyordur. Bir milletvekili çıkacak, bir kadın milletvekilimizin konuşmasının ilk cümlesini alacak. Elbette istismar olur dedi diyecek. Oysa ki bu elbette istismar olurdan sonra önemli olan buna karşı tavizsiz ortak tavır almaktır diyecek. Ama diyeceksiniz ki elbette istismar olur diyen namussuzlar var diyeceksiniz. Biz de bunu yutacağız. Bakın Ali Mahir Başarır'ın,
Açalım mikrofonu. Tamamlayın sözlerinizi.
bir dakika, ordu satılmış diyen alçakların bütçesi değil diyeceksiniz. Ordu satılmış diyen dediğiniz arkadaşımız Naci Hoca da biliyor, Allah da biliyor, kul da biliyor, siz de biliyorsunuz ki bir cümle sonra tank paleti kastediyorum dedi. Ordunun bir postalının satılmasını kabul etmem değil Mehmetçiğin dedi. Bunu troll aklı sizi peşine taktı ama en büyük zararı siz gördünüz ki AK Partili seçmenin %65'i tank palete olumsuz bakıyor satışına diye her fırsatta partinizin tüm temsilcileri izahat vermeye çalışıyor. Eyüp kardeşim, benim sana söylediğim söz şu.
O troller, o AKP medyası, o saldırı bir anayı benim oğlum bunu yapmadı neden lafını çarpıtıyorlar diye ağlata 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 biz anamızın cenazesine gittik dedim.
Teşekkür ediyorum. Ama çok uzat. Anlaşmamız var. Peki tamamlayın.
Dedim ki senin ismine de yakışmaz, böyle bir şey söylemek bu meclise de yakışmaz. Bundan sonra Eyüp'ün söylediği gibi bir milletvekilinin sözünü alıp da ismini söylemeyerek iç tüzüğün, kanunun, vicdanın arkasından dolaşıp bir milletvekilimize alçak ya da namussuz diye bir söz söylenirse biz o vakitten sonra Naci Hocam o vakitten sonra olacakların da yapacaklarımızın da sorumlusu değiliz. Bunu böyle bilsin herkes.